Telefona bakarken telefonda filtreli kız olmayı seviyordum. Aynaya bakarken o filtreli kız olmak hoşuma hiçbir zaman gitmedi.
Influencerların bence çok etkisi var. Bu do acı ama gerçek yani.
Sosyal medya estetik anlamda bizim kimliğimizi bir markaymışız, bir ürünmüşüz gibi kurgulamamıza sebep oluyor.
Herkesin aslında tüm dünyada estetik yaptırma şansı yok. Belli bir ekonomik refah düzeyi gerektiriyor. O ekonomik refah düzeyine ulaşamadan estetiğe ulaşayım dediğimiz zaman işte büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Onayı olmayan yerler, sahte ürünler, yeterli eğitimi almamış hekim veya hekim dışı sağlık hizmeti üretmeye çalışan noktalar bireyin adeta hayatını karartabilecek noktalar.
Kaç tane estetik operasyonu geçirdim? Saymam lazım çünkü şey hatırlamıyorum.
Popo göstereyim. Popo bu. Poponuza koyuyorlar.
Ee, ilk göğüslerimi yaptırdım iki bin on dokuzda.
Bende bu yok arkadaşlar. Bunu artık anlayın. Bende bu var. Meme.
Sonra iki bin yirmide işte yanak bişektomi oldum.
Evet arkadaşlar. Ee, çıktım şu an ameliyattan. Belli oluyor zaten. Kaç? on beş dakika sürdü galiba.
Biraz daha fazla sürmüş olabilir.
İşte on beş yirmi dakika falan.
Sonrasında böyle ufak ufak işte dudağıma dolgu yaptırdım ve botoks yaptırdım. Aslında onun dışında çok bir şey... Ha, göz kapaklarımı aldırdım geçen sene. Doğru, unuttum onu. Bunları yaptırdım. Başka aklıma gelmiyor. Ya genelde hep rutin şeyler yani. Botoks. E, mezoterapi diye bir şey var. Deri altına verilen bir e, vitamin.
Göz altlarımda var, e, yanaklarımda var, çenemde var. E, burunla çeneyi eşitlemek için yanda çeneme çok ufak yapmışlardı ve dudak kenarlarıma yapmışlardı. Yani bir kereye mahsustu. Ama işte yıllarca kaldı açıkçası. Şu an hala erimeyenler vardır, e, çok ufak da olsa.
Kendimde değiştirmek istediğim, e, beni mutlu etmeyen şeyler vardı. İşte göz kapağımın düşük olmasından çok rahatsız oluyordum. Çünkü sürekli bakışlarım böyle yorgun oluyordu. Şimdi bazı şeyler değişmiyor zaten genetik olduğu için. Yanaklarım da o şekilde. Hani ne kadar zayıflarsam zayıflayayım, rahatsız olduğum için aldırdım yani. Çünkü o çökük görüntü benim daha çok hoşuma gidiyordu. Ben ergenlik çağım boyunca profesyonel tenis oynuyordum. Gelişim çağında oynadığım için göğsüm hiç yoktu benim. Vücudum çok dümdüz geliyordu kendime.
İlk estetisyene gitme sebebim aslında benim göz altlarımdan rahatsız olmamdı. Göz altlarını yaparsak yanaklarını da doldurmamız gerekecek. Çünkü çok geri planda kalacak. Ee, yanakları doldurduk, e, çenen çok geride kalacak. Bu defa çok çıkık hatlar. E, tamam dudakların büyük ama dudaklarına da bir tık bir şeyler yapmamız gerek diye beni doldurdu da doldurdu.
İhtiyaç mı bilmiyorum. Günümüzde sosyal medya kullanımı çok fazla olduğu için insanlar çok fazla e, maruz kalıyorlar aslında. Eskiden bu kadar çok görülmüyordu çünkü yani insanlar yaptırsa da bu kadar göz önünde olan bir şey değil. Şu anda mesela atıyorum yaptırıyoruz, paylaşıyoruz. İnsanlar da bunu beğendiği zaman bunu istiyorlar yani aslında.
Herkes güzel olan şeyin daha güzel olmasını ister. Yani güzel dudağın varsa neden daha güzel olmasın? Ben de işte daha güzel olsun diye <laughs> yaptırdım açıkçası.
Facebook iki bin dört yılında Harvard'da Mark Zuckerberg'in aslında kız öğrencileri kim daha çekici diye karşılaştırmasıyla başladı. Bunu çok insan hatırlamıyor ama aslında temelde fikir buydu. Günümüzde de görseller üzerinden çok fazla yapıyoruz bunu. Bu çekici, bu güzel, bu değil karşılaştırmasını ve insanları bu görsellere indirgiyoruz.
Dijitalizasyonla, sosyal platformların yükselişiyle birlikte birbirimize ayırdığımız süreler kısa, bir bakışta beğenmek istiyoruz, bir bakışta beğenilmek istiyoruz. Tüm bunlar kişinin estetiğe talebini arttırıyor.
Güzeli kayırmak gibi adaletsiz bir tarafımız da var ne yazık ki. Hatta insanları eğer güzel olarak nitelendirirsek onlara bir de iyi özellikler atfediyoruz. Bu eğilimimizi bilince güzel olmak istememek oldukça zor ve bunu karşılaştırmaya girmemek de oldukça zor.
Estetikte zoom etkisi dediğimiz bir hadise var. Biz bir saatlik toplantıda sürekli ekran karşısında kendi yüzümüzü gördükçe bir takım detayları yakalamaya başladık. Ya benim göz kapağım mı düşük? Ay Allah, bak şöyle duruyorum ekranda, bunu da gördüm. Çünkü hiçbirimiz bir saat aynanın karşısında durmuyor. Bunun gerçekten büyük bir baskısı ve etkisi aslında oldu. Gelecekle ilgili estetik trend raporları var. Burada da karşımıza çok çıkıyor. Filtreler hepimizi etkiliyor. Filtrede gördüğümüzü acaba elde edebilir miyiz? Bunu istiyoruz. Ama o gördüğünüz şey gerçek değil aslında.
Bu Instagram, Snapchat filtreleri yüzünden herkes büyük dudaklı, küçük burunlu, çıkık elmacık kemikli olmak zorundaymış gibi. Ben de bunların şeyine kapıldım sanırım. Ee, eski filtresiz videolarımı izlediğimde evet güzelim aslında, dudaklarım dolgun, burnum gayet iyi diyorum ama e, şu an filtreli hallerime baktığımda hayır diyorum, böyle olmalı. Tamam, daha küçük burun, daha büyük dudaklar.
Sosyal medya estetik anlamda bizim kimliğimizi bir markaymışız, bir ürünmüşüz gibi kurgulamamıza sebep oluyor. Kimlikle imaj karışmaya başlıyor burada. Sosyal medyada ürettiğimiz imaj aslında hiçbir zaman gerçek değil. Çünkü editleyebiliyoruz, durdurabiliyoruz, photoshoplayabiliyoruz, filtreleyebiliyoruz. Bakıyoruz ki o imajın olumlu etkileri var, biz de o imaj olmaya çalışıyoruz. Bu konu estetik cerrahiye kadar gelebiliyor.
Aslında hoşuma gitti ama ben değildim.
Yani aynada baktığım, evet güzelim ama e, kendim değildim, çok sahteydim ve e, jest, mimik hiçbir şeyim kalmamıştı. Bunu fark ettikten sonra aslında yapmayı bıraktım.
Keşke yaptırmasaydım dediğim bir şey yok. Sadece işte aslında onu biraz deneyerek, hani görerek anlıyorsun yani. Yani ben aynaya baktığımda kendimi iyi hissediyorum. Çünkü zaten hep ihtiyacım olduğunu gördüğüm şeylerden yaptırdım. Estetiği çünkü yıllarca hep sanki saklanması gereken bir şey, kötü bir şeymiş gibi yansıttılar hep. İşte yaptırdılar, sakladılar, yaptırmadım dediler. İnsan güzelleşse de sanki kötü bir şey yapıyormuş gibi yansıttılar hep.
Estetik normalde günümüz modern dünyasındaki yaşamın içerisinde bir parçamız. Bu parçamız peki abartalım mı? Hayır, tabii ki abartmayalım. Diş fırçalamak iyi bir şey. E günde kırk iki defa dişimi fırçalayayım. E o zaman dişi erode ettiniz, erittiniz. Aynı şey estetik için de geçerli.
Öncelikle herkese merhaba. Çok konuşamıyorum ama sadece birkaç bilgilendirme yapmak istedim.
Bence bizle, influencerlarla birlikte biraz normalleşti. Bişektomi ameliyatımdaki o videomdan sonra bana hala, yani üç sene falan oldu, hala çok soru geliyor. Yakalarsam yorumları, görürsem şey yönlen, doktora yönlendiriyorum yani direkt. Çünkü o benim bilgi verebileceğim bir şey değil. Ben orada sadece tamamen kendi sürecimi bahsediyorum. Influencerların bence çok etkisi var. Çok yani. Bu do acı ama gerçek yani. Ya çünkü her zaman herkes için iyi bir şey olmayabilir.
Yani bu tamamen kötüdür veya bu tamamen çok iyidir. Böyle bir şey yok. Hep bireye yönelik gerçekleştirilen işlemler. O nedenle basma kalıp bir takım uygulamalar size iyi olabilir, başka bir bireye kötü olabilir. Sizi başka birine çevirmek istemiyoruz aslında. Eğer bariz bununla ilgili bir ihtiyaç yoksa. İstediğimiz şey herkesin en iyi versiyonuna ulaşmasını sağlamak.
İnsanlar bana sürekli işte çok değiştin, çok değiştin, aa, sana ne oldu falan diyorlar da ben kendimi açıkçası o kadar farklı görmüyorum yani. Estetik dışında bir yandan da büyüyorum yani, değişiyorum da artık. Hani suratım da gerçekten yaş alıyorum. Hani şimdi iki sene önceki fotoğrafıma baktığımda şu ankiyle zaten aynı değil. Yani bence insan estetik yaptırdıktan sonra garip bir şekilde çok hızlı adapte oluyor. Eski hali sanki hiç olmamış gibi geliyor.
Aynayla gerçekten barışamadım, yaptırdım. Evet, hata olduğunu ben de bir süre sonra fark ettim. Çünkü ben telefona bakarken telefonda filtreli kız olmayı seviyordum. Aynaya bakarken o filtreli kız olmak hoşuma hiçbir zaman gitmedi. İstediğim an zaten filtreyle o kıza dönüşebiliyorum.
O yüzden artık yaptırmıyorum.
Eğer ben kendime müdahale ettirmek istemiyorum diyorsa birey, bence bu doğru. Eğer birey diyorsa ki hayır ben kendime bu işlemi yaptırdığım zaman daha mutlu olacağım, o zaman o doğru. Bu bireysel tercihlere mutlaka saygı göstermek lazım. Bu doğrudur, bu yanlıştır diye kritik etmenin bence hiçbir şeyi yok, hiçbir anlamı yok.
Bende mesela dudak dolgusu vardı. Dudaklarım böyle biraz şey olmuştu, böyle dışarı çıkmıştı. Onları mesela erittirdim. Dolgu yapar gibi bir maddeyle eritiyorlar buralara iğneyle sıkıp. O böyle işte iki hafta içinde yok oluyor. Şimdi de mesela inceldiğim için göğüslerimin beni çok iri gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden küçülttürmek istiyorum. Bazı şeyleri küçük yaşta yaptırınca bir hevesle ve istekle sonrasında fikriniz değişebiliyor.
Maalesef istese de herkesin aslında tüm dünyada estetik yaptırma şansı yok. Çünkü bir belli bir ekonomik refah düzeyi gerektiriyor. O ekonomik refah düzeyine ulaşamadan estetiğe ulaşayım dediğimiz zaman işte büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Bir takım onayı olmayan yerler, bir takım sahte ürünler, bir takım kalitesiz ürünler, bir takım yeterli eğitimi almamış hekim veya hekim dışı sağlık hizmeti üretmeye çalışan noktalar çok ciddi toplum sağlığına zarar verebilecek ve bireyin adeta hayatını karartabilecek noktalar. Çok iyi birine, çok iyi bir yerde çok iyi bir şey yaptırıyorum. Gene de yüzde yüz mü? Hayır değil. Tıbbın her dalı gibi olası komplikasyonlar, bir takım yan etkiler her zaman için var. Dolayısıyla risksiz bir estetik söz konusu değil. Ama bu riski bilinçli alalım ve en az alalım.